Merhaba, hoşgeldiniz. Türkçedeki Farsça ve Arapça kelimeleri konuşuyoruz. K ile başlayan sözcüklere devam ediyoruz. Bugün ilk sözcüğümüz kayıttır. Kayıt Arapça bir sözcüktür. Ee, Arapçası şu şekilde yazılıyor. Yanda gördüğünüz gibi. Kayıt e, Türkçe'de bağ anlamına geliyor. Veya bağlama veya e, örneklerden bir tanesi ayak bağı diyoruz ya, ayak bağı. O eskiden ayak kaydı diye e, zaman zaman kullanılıyordu. E, bir de koşul anlamına da geliyor. E, bir tane daha anlamı var. Yazıya bağlanmış belge. Yani kaydedilmiş. Veya e, bir yerde üniversiteye yeni başlayan kişilere veya okulda veya herhangi resmi bir kurumda adınızı kaydediyorsunuz orada. Orada yazdırıyorsunuz. Yani artık sizin adınız oraya bağlı diyebilirim. Orada bulunuyor her zaman. Resmiyet kazanıyor. E, bu kaydın çoğul kelimesi var. Kuyut. Tabii Osmanlı zamanında bu kuyut kelimesi de çok kullanılıyordu. Hatta zaman zaman şimdi şaka olarak da biri, bazı arkadaşlara soruyoruz, ne yapıyorsun? İşte kayıt kuyut. Kayıt kuyut demek aslında kayıt ve kuyut da onun çoğuludur. Ee, söyleyen birçok kişi bunun anlamını bilmiyor ne demek kayıt kuyut, ama aslında anlamlı. Yani kayıt tekil, kuyut çoğul. Aynı aileden Türkçe'de kullanılan, çok sık kullanılan, eskiden daha çok sık kullanılıyordu. E, lakayt kelimesi vardı. Lakayt demek yani kayıtsız, hiçbir kurala bağlı olmayan, kayıtsız birileri. Ona lakayt deniyordu. Bir konuya karşı lakayt kalıyorlardı. Yani önemsemiyorlardı, bağlı değillerdi. Aynı aileden bir de mukayyet var. Yine mukayyet kelimesi de tabii Arapça bir kelime. Mukayyet kelimesi de eskiden daha çok sık kullanılıyordu. Hani çocuğa mukayyet olun, kendinize mukayyet olun ve benzeri e, cümleler. Buna demek bağlı olmak, sahip çıkmak veya ilgilenmek. Çocuğa mukayyet ol demek ona sahip çık demek. Yani çok dikkatli ol. Bütün dikkatini ona ver gibi bir anlam taşıyor.
E, kaydın başka anlamları var. E, bir de ip veya hayvanların ayağına bağlanan bağlara da kayıt deniyordu eskiden. Şimdi tabii bu şekilde kullanılmıyor. Dil bilgisinde biliyorsunuz, Türkçe dil bilgisinde de bu kaydın değişik değişik e, yerleri var. Eylemin durumunu gösteren bir sözcüktür. Mesela zaman kaydı var. Zaman kaydı birden, aniden, sürekli, erken. Bu tip e, kelimelere dil bilgisinde e, veya edebiyatta zaman kaydı deniyordu. Bir de kuşku kaydı vardı. Pek çok, az, çok, yani bunları gösteren buna e, kuşku kaydı deniyordu. Mekan kaydı var. Aşağı yukarı, orada, burada. Buna da mekan kaydı deniyordu. Ölçü kaydı vardı. Miktar, sınır, hapis, kafes anlamına da geliyor e, kayıt kelimesi. Ben kayıt kelimesinin en son diğer anlamlarını söyledim. Bu bütün bu anlamları taşıyor. Ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.